Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Bugün size e, BİM'den aldığım e, baklavalık böreklik yufkayla elmalı baklava yapacağız. Yufkamız hazır, elmalarımız hazır. Biz elmalarımızı ince ince kıyacağız. E, elmalı baklavamızı yapmaya başlayacağız. Biz elmalarımızı doğradık. Elmaları böyle ince ince, çok ince, ne kadar ince keserseniz yufkaların arasında o kadar daha düzgün duracaktır. Elmalarımızı böyle dilimledik. Bu şekilde elmalarımız hazır. İnce ince dilimlenmiş halde. Şimdi yufkaları dizmeye başlayacağız. Arkadaşlar yufkamızı açtık. Hazır yufka böyle kare şeklinde. Yufka da bu gayet güzel görünüyor. Baksanıza. Gayet ince bir yufka. Bakalım yapılınca tadı nasıl olacak hazır yufkadan. Tepsimizin dibine çok az bir yağ dökeceğiz. Bu yağı tepsinin her tarafına yağlayacak şekilde yağladıktan sonra yufkaları dizmeye başlayacağız. Arkadaşlar biz e, yufkaya tepsinin dibini yağladık. Ondan sonra yufkamızı serdik. Her e, katın arasına da böyle bir tabağa yağ bırakın. Yağı elinizle sıçratın. Çok fazla yağlanmasın. Biz beş altı kat dizdik. Şimdi aralarına elmamızı dizeceğiz böyle. Bu şekilde tek tek elmayı dizeceğiz yufkaların arasına. Bundan sonrakileri e, böyle dört katta bir, üç katta bir yufka serip elma dizeceğiz arasına. Elmalarımızı bu şekil dizdikten sonra tekrar üstüne yufkalarımızı bırakacağız. Arkadaşlar ikinci sıra elmamızı da dizdik. Bu ikinci sıra elmadır. Şimdi üstüne tekrar yufkamızı sereceğiz. Yufkayı serdikten sonra böyle yağı parmaklarımızla sıçratacak şekilde ıslatacağız yufkayı. Birkaç kat daha yufka sereceğiz. Ondan sonra bir sıra elma daha, üç sıra elma olacak. Çok da fazla kalın yapmayacağız. Bir tek kalıyor fırına vermesi.
Tepsimiz hazır. Yufkaları dizdik. üç sıra elma bıraktık. Yufkaların arasını yağladık. Çok fazla olmayacak yağ şekilde. Şimdi biz bunun kesimini yapacağız. Ondan sonra fırınımızı hazırlayacağız. Tepsimizi dilimledik böyle. Yalnız bu yufka olduğu için biraz sert, kesmesi zor oldu. Yani hamurdan yapılınca daha yumuşak, daha rahat kesiliyor. Yufka biraz daha sert gibi. Fırınımızı fırını yüz seksen dereceye getirdik. Tatlımızın üstüne de iki kepçe sıvı yağ döktük. Şimdi bunu fırına vereceğiz. Bir yirmi yirmi beş dakika bekleyeceğiz. Ondan sonra kontrol edeceğiz. Fırınımızı çalıştırdık. Şimdi bunun e, şerbetini yapacağız. Şekerden şerbet yapacağız. Bu da fırından çıkıncaya kadar. Bir tatlımıza bakalım nasıl kızarması. Oo, harika kızarmış. Mükemmel kızarmış. Baksanıza öyle yaprak yaprak olmuş. Şimdi böyle kalacak. Soğumasını bekleyeceğiz. Şerbetimizi de soğutacağız. Ondan sonra şerbeti üzerine gezdireceğiz. Herhalde güzel, harika bir tatlı olacak. Arkadaşlar biz e, şerbetini hazırlıyoruz. Şerbetimiz iki su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı su. Bunu ateşin üstüne bırakıyoruz. beş dakika karıştırarak kaynatıyoruz. Karıştırın, şeker dibine yapışmasın. Şerbetimizi böyle karıştıracağız. beş altı dakika suyumuz fokurdamaya başladığı zaman altını kapatacağız. Şerbetin içine iki üç damla limonu sıkıyoruz. Çok küçük bir parça limonu kesip şerbetin içine atıyoruz. Onunla birlikte kaynatıyoruz. Şerbetimiz tam böyle kaynama derecesine ulaştığı zaman saat tutun, beş dakika kaynasın. beş dakikadan sonra kapatın, soğumaya bırakın. Şerbetimiz hazır. Şerbetimizi şimdi baklavamıza dökeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Döktükten sonra şerbetin çekmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra inşallah Allah nasip ederse yemeğe hazır olacak. Tadına da bakacağız, nasıldır tadı. Size atacağız. Hazır yufkadan nasıl bir baklava oluyor? Tadına bakacağız onun. Şerbeti baklavaya iyice döktük.
Şimdi bekleyeceğiz. Şerbeti çeksin baklavamız. Baklavamız şerbetini çekmiş. Tamamdır, dinlendi. Böyle iki dilim aldık. E, tadı da baya güzel olmuş. Yapmak isteyenler deneyebilir. Çok da güzel. E, hazır e, baklava yufkası. on dokuz T L'ye aldık. Şekeri, elması toplam herhalde elli liraya mal olmuyor. Bir tepsi de bir evin ihtiyacını görür.